Süper Lig'de lider konumda yer alan Galatasaray, milli arada transfer çalışmalarına yoğunlaştı. Transfer listesini belirleyen Cimbom'un yeni sezon için önemli futbolcularla temasa geçtiği öğrenildi. Bu doğrultuda Sarı Kırmızılıların, eski aşkı için tekrardan devreye girdiği kaydedildi. İşte o yıldız ve transferin ayrıntıları. Son dakika Galatasaray haberleri, G S Spor haberi. Aslan yeni sezonun on numarasını şimdiden belirlemeye kararlı. Dries Mertens'in futbolu bırakma aşamasına gelmesiyle birlikte kolları sıvayan Sarı Kırmızılılar, Manchester United'ın tecrübeli ismi Christian Eriksen'le görüşmelere başladı. Ancak otuz iki yaşındaki Danimarkalı futbolcu, Galatasaray'ın bu pozisyondaki tek seçeneği değil. Alternatif isimlerle de temas kuran Aslan, eski aşkıyla yeniden flörtte. Hem yaz döneminde hem de ara transferde kadrosuna katmaya çalıştığı Daichi Kamada konusunda başarısız olan Cimbom, Japon yıldızı bir kez daha ikna etmeye çalışacak. Lazio ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan yirmi yedi yaşındaki futbolcunun, üç yıllık sözleşme yenileme opsiyonu bulunuyor. Fanatik'in İtalyan basınından derlediği habere göre, şu sıralarda opsiyonun devreye girme ihtimali söz konusu değil. Ancak Atalanta'da Kamada transferi için devrede. Özellikle Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un, hem tekniği hem temposu hem de takım oyuncusu olmasıyla çok beğendiği Kamada için sarı kırmızılı yönetimin kesenin ağzını açacağı öğrenildi. Tarafların şimdiden anlaşma sağlaması halinde Galatasaray bu transfer için bonservis bedeli ödemeyecek. Sarı Kırmızılılar bu nedenle bonservis ayırdığı bütçenin bir bölümünü maaşa ve imza ücretine ekleyerek Kamada'yla el sıkışmayı hedefliyor. Devler Ligi fırsatı. Cimbom'un Şampiyonlar Ligi'nde yer almaya çok yakın olması da Sarı Kırmızılıların bu transferde bir adım daha öne çıkmasını sağlıyor. Daichi Kamada bu sezon Lazio formasıyla yirmi lig maçına çıksa da bunların çoğunda oyuna sonradan girdi ve bu yüzden kulüpten ayrılmak istiyor.